Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammeden emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Uthmane ve Aliyin zevis sıdk vel vefai ve bakiyetil aşaratil mübeşşerati ve ali beytil Mustafa ve anil ensar vel muhacirin ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ensurul İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana ve babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin.
Kamil olanların hamd ettiği gibi Allah'a hamdolsun. Peygamberimiz emin vasıflı Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, onun ailesine ve ashabına salat ve selam olsun. Peygamberini yüceltmek ve ona ikram etmek için Yüce Allah haber vererek ve emrederek şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ve selam ediyorlar. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve selam edin. Allah'ım, Hazreti İbrahim'e ve izinden gidenlere rahmet ettiğin gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve izinden gidenlere de rahmet et. Şüphesiz en çok övülen ve şanı yüce olan sensin. Allah'ım, Hazreti İbrahim ve izinden gidenleri mübarek kıldığın gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve izinden gidenleri de mübarek kıl. Şüphesiz en çok övülen ve şanı yüce olan sensin. İbadallah, ittakullaha ve adi'uh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'idukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Fenalığı, haddi aşmayı ve çirkinliği de yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا.
Çocuk edinmeyen, hakimiyette ortağı bulunmayan, acize düşüp de yardımcıya ihtiyacı bulunmayan Allah'a hamd ederim de ve tekbir getirerek onun şanını yücelt.